Merhaba arkadaşlar, ben Süper Oyuncu Efe. Bugün sizlerle Ark Survival Evolve'ün 4. bölümündeyiz. Bugün biraz bir şeyden bahsetmek istiyorum. 2 gündür video gelmedi çünkü adı nedir onun? Güncelleme geldi oyuna. Bu arada Tombik 41. level oldu. Merhaba Tombik. 41. level oldu Tombik. Hatta gösterelim hemen şöyle üstündeki yazıyı. Gördüğünüz gibi 41. Arkadaşlar oyuna iki tane hayvan geldi. Bir tanesi kuş. Bir tanesi de bir dinozor. Karma vardı yani. Ondan büyük, Rex'ten küçük bir dinozor. Sürüler halinde geziyor. Allosaur diye. Bir de balık tutma sistemi falan filan geldi. Onlara geçeceğiz ileride. Şöyle bir evime çıkmayı başarabilirsem. Çıkaracak mısın beni evime? Heh. Gördüğünüz gibi şurada bir kutu var. Burada bir kutu var. Peki bu kutunun envanterinde ne var? Gördüğünüz gibi insan dışkısı, küçük hayvan dışkısı, bu Tombik'in dışkısı, bunlar benim dışkım. Burada saman var. Bu gübre yapma kutusu. Bu yapı saman ve dışkıyı yavaş yavaş yüksek kaliteli gübreye dönüştürür diyor. Ve aynı zamanda gördüğünüz gibi şurada da bunlar var. Bunlar tarla, bildiğiniz saksı gibi bir şey. Envanterine girelim. Aa, bunun içinde şey vardı. Narkotik meyvesinin tohumu vardı. Aha, azul meyvesi tohumu. Dur şunu koyalım. Ama bunları şey yapması için su gerekiyor arkadaşlar. Biz bu tarlamızı... Allah, baga girdik. Biz bu tarlayı bugün büyüteceğiz. Bugün biz bu tarlayı büyüteceğiz. Tombik bir dur bakayım. Senin içinde bir şey var mı? Şuradan envanterine gir. Yok, tohum yok bunun içinde. Tombik yine de teşekkür ederim. O kadar meyveyi ben taşıyamazdım. Sen taşıyorsun. Tamam bak, terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz Dilo. Terbiyesizlik yapma. Yürü git bakayım. Yürü git evimin oradan. Yürü git. Yürü git oğlum. Oğlum bak, terbiyesizlik yapma Dilo. Level 12. Tombik saldır. Tombik saldır. Saldır. Aha böyle kaçarsın. Ne oldu? Şişik seni. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin? Ne oldu böyle bilinçsiz kalırsın? Saldır Tombik. Saldır oğlum. Aferin Tombik sana. Etimiz olacak bunun sayesinde. Sana vurmadı değil mi Tombikçiğim? Neyse ki Tombik'e vurmamış. Tombik'e vursaydı onu mahvederdim. Zaten mahvettim. Yumrukla Dilophosaurus öldürmece. Yeah.
Aa, Tombik kakasını yaptı. Dur şunu da toplayalım şuradan. Tombik sen beni takip etmiyor musun? Tamam, sen beni bir takip et. Tamam, şimdi arkadaşlar bu bölüm biraz şeyden yapacağız. Tarla yapacağız bu bölüm sizlerle. Zaten videonun süresi daha var. Daha azdayız. Bak şöyle ahşap. Aha, ben size dur ahşap merdiven yaptığımı göstermedim. Artık evimin üstüne çıkılabiliyor. Dur göstereyim. Gördüğünüz gibi benim muhteşem evim. Bence diğerinden daha güzel oldu. Tamam arkadaşlar, şurada bir merdivenimiz var. Gördüğünüz gibi. Bir de dönen merdiven gelmiş yeni şeyle beraber, güncellemeyle beraber. Şu yeni kuş mu şu havadaki değil. O pterodaktil. Ya iki tane efsane hayvan gelmiş. Allosaur ve o kuş. Zaten gerçekten efsaneler. Gördüğünüz gibi evimin üstüne çıkılabiliyor. Çıktım az önce. Şuradan dur, ben niye bununla kasıyorum ki? Şu kasayım. Tamam. Şuradan da biraz odun kasalım. 25 odun istiyordu yanılmıyorsam. Tamam. Bakalım şimdi yapabiliyor muyuz? Bu arada arkadaşlar taş ok. Gördüğünüz gibi okum var artık. Muhteşem okum var. Şuradan sapan yapabiliyorum. Ok yapabiliyorum. Nerede o? Tarım aleti bu mu? Ha, büyük depolama kutusunu açtım bu arada da. 50 odun mu gerekiyor? Bir de büyük depolama kutusu yapalım arkadaşlar. Şuradan 36 odunumuz var zaten. Şu etobur bir dinozor mu? Gallimimus mu? Anlayamadım. Gallimimus, Gallimimus. Gallimimuslardan zarar gelmez. Tamam. Gel Tomik, büyük depolama kutusu yapacağız. Ama tabii ki evin içine büyük depolama kutusuyla yer kaplayamayacağım için depolama kutusunu evin yanına koyacağım. Çünkü zaten evde yeterince yani yer yok artık. Gübre kutusu bayağı yer kapladı. Depolama kutusu, büyük depolama kutusu, eşyayı üret. Tamam, büyük depolama kutusunu koy şuraya. Buraya konuluyor, tamam, güzel.
Muhteşem. Şuraya koy bir tane. Aynen, artık büyük depolama kutumuz da var. Tombik, duydun mu beni? Tamam, şunun envanterine girelim. Bunun envanterine ne koyalım? Derileri koyalım bunun envanterine. Tamam arkadaşlar, tarla yapma işine geri dönebiliriz. Tarla yapma işine geri dönebiliriz. Pek de zamanım kalmadı yani. Video 10 dakika 51 saniye sürecek. Bayağı bir şey yapacağız ama bu videoda. Bayağı bir şey yaptık yani. Yeni güncellemeyi anlattım. Şu anda ben tabii ki ben de kodları olmadığı için dinozorların size gösteremiyorum. Ya aslında görsem göstereceğim dinozorları ama yani göremiyorum ki göstereyim. Zaten Allosaurus'u görmeyeyim yani. Hayvan Karno'dan büyük. Geçen defa bizim evin orada olan Karnolardan büyük. T-Rex'ten küçük ama. Bu arada bayağı laf yaptım. Bakalım şuradan 100 odunumuz var. Artık bir zahmet yapabiliriz herhalde. Normal depolama kutusu. Nerede bu şey? Ne gerekiyordu buna Allah aşkına ya? Hah, küçük tarım. Taş. Aa, taşı unutmadım. Taşı unutmamalıydım. Taşı unutmamalıydım. Ya yakında boya fırçasını açıp şu sandığı görüyor musunuz? Evet, sandık biraz parlıyor ama bu sandığı falan da boyayacağım. Kırmızıya falan boyanabiliyor bunlar. Niye yere bakıyorum? Ha. Niye ters yöne gittim? Neyse, şuradan şu baltayla biraz taş çıkartalım. Şu taşı da şuradan kaldıralım. Görüntümüzü bozmasın. Tamam, 25 taş. Çok mu fazla ağırlık taşıyorum? Ciddi misin? Şuradan. Artık yapabilmem lazım. Aynen yapabiliyorum. Kaç tane yapabiliyorum? Bir tane olsun. Zaten bunlardan yapmak zor bir şey. Şunları yesene ya. Biraz sonra acıkacağız. Tamam, şimdi seni de şuraya koyalım. Ve diğer tarım kutularını yanına koyacağım. Şuraya konulmuyor mu? Buralara ben yayın arasında, belki yayın içinde sulama sistemi de çekeceğim. Böylece artık bir de gübre yapacağız tabii ki. Artık doğru düzgün bir şeyimiz olacak. Yemek yapabileceğiz kendi kendimize. Bir şey öldürmeden. Yemek yapabileceğiz. Bak şu kuş da ileride kaşınıyor. Suya o kadar yakın durulmaz. Kaşınıyor. Kaşınıyor o kuş.
O kuş kaşınıyor. Tamam arkadaşlar. Tombik, sen benim peşimden suya mı girdin ya? Sen benim peşimden suya mı girdin? Ciddi misin Tombik? Tamam arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.